Abla kara kedi geliyor.
Nisa saklan. Saklanın.
Abla kaç geliyor kara kedi. Abla ne yapacağız? Kara kedi buraya geliyor.
Dur Nisa, düşünüyorum.
Abla kilimi çalıştıracağım.
Aa evet Nisa, süper fikir.
Tamam oldu.
Ee Nisa işe yarayacak mı?
Yarayacak yarayacak. Bak şimdi görürsün. Ee, kilim nerede?
Nisa koltuğun üstündeydi.
Kara kedi geldi kapının önünde.
Nisa kilimi alamayız şimdi.
Abla ben almaya gidiyorum.
Dur Nisa gitme. Hadi Nisa çabuk ol.
Kilimi çalıştıracağım. Açıldı. Oo, kedi geliyor. Hadi açılsana.
Kedi geliyor Nisa, çabuk ol.
Geliyorum abla, bekle.
O kilim çalışacak mı? Oho, dev kara kedi kapının önünde.
Oluyor oluyor.
Eyvah Nisa çabuk. Ya ser işte ya, bırak kalsın.
Heh, oldu.
Nisa çabuk gel gel.
Abla serdim kilimi.
Nisa çalışacak mı?
Çalışacak bence. Bak şimdi şifrelerle gireceğim telsizin. Girdim.
Nisa dur şimdi çalıştırma. Kedi kilimin üzerine çıkınca çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım geliyor mu? Kapı açılıyor.
Kapı açılıyor.
Nisa içeri girecek.
Abla bu dev gibi.
Nisa telsiz hazır mı?
Evet abla.
Nisa içeri girdiğinde değil, kilimin üzerine çıktığında çalıştır.
Tamam. Hadi gel. Neredesin?
Geliyor Nisa.
Gelsin gelsin.
Kilime doğru geliyor Nisa.
Abla durdu.
Etrafa bakıyor.
Hadi gel gel. Abla anladı mı acaba?
Geliyor, yaklaştı.
Abla çıkacak kilimin üstüne.
Nisa her an hazır ol.
Abla az kaldı çıkacak.
Etrafa bakıyor.
Abla şuna bak, dev gibi. Abla kilimin üstüne bastı.
Bekle Nisa, ben sana şimdi deyince.
Abla öbür ayağını da bastı.
Dur Nisa, şimdi değil.
Hadi gel gel gel.
Az kaldı Nisa. Nisa çıktı.
Basayım mı abla?
Nisa bas.
Abla miyavlıyor.
Nisa nasıl miyavlıyor?
Abla kayboldu.
Nisa yürü bakalım.
Abla işe yaradı.
Evet Nisa, senin kilim çok işe yaradı. Nisa koş, kapıyı kilitle.
Kilitledim abla.
Nisa.
Abla kaç. Kapı açılmıyor. Aa! Abla.
Nisa ne oldu? Nisa salona koş. Nisa eğil. Kapıyı nasıl açtı ya bu?
Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor.
Nisa bu tarafa döndü.
Abla salona girerse ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, burada sıkıştık kaldık.
Ne için gelmiş olabilir?
Aa, dondurma.
Evet dolapta vardı.
Nisa koş, dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel.
Abla bir poşet.
Hadi açalım.
Abla bana da versene.
Al al.
Abla çabuk geliyor. Kaç tane var abla orada?
Burada bir sürü var Nisa. Geldiğinde bununla gönderebiliriz. Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim.
Aynen. Buraya doğru geliyor.
Nisa içeri girdi.
Aa!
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 Nisa böyle olmayacak, kaç. Aa! Aa! Aa, çabuk kaçın.
Aa!
Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana verin dedim. O dondurmaları bana verin. O dondurmaları bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar. Ah. Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Dur, küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya, dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane Twister, bir tane Algida. Ne olur dondurma lazım bana, ne olur. Oyundan kaçtım geldim, dondurma ver. Aa, oyundan kaçtım geldim, dondurma ver.
Aa, arkana bak, arkanda çok kötü bir şey var.
Beni kandıramazsın, dondurma ver.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Aa!
Nerede dondurma? Burada dondurma yok. Aa, dondurma. Dondurma kaçtı. O dondurmaların hepsini alacağım. Nerede? Lütfen bana dondurma verin. Lütfen. Lütfen. Melek fare, sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın? Hepsini almış.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Nerede? Burada dondurma yok ki burada. Hani nerede dondurma?
Kaçtı. Minik fare kaçtı. Ah.
Sana dışarıya dondurmacı geziyor. Bak.
Nerede dondurma? Burada dondurmacı yok. Ah, kaçıyor. Ah. Getirin dondurmaları. O dondurmalar benim. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Ver buraya. Dondurmaları bana ver. Aa.
Ay!
Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana verir misin?
Hayır. Verirsek gidecek misin?
Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim, tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana.
Masanın üstüne koyuyorum.
Tamam, masanın üstüne koy.
Çek şu ellerini.
Çek.
Tamam, ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Ah, aldım.
Nasıl üstüne diyor?
Hani birkaç tanesini alacaktın?
Birden hepsini iyi verdim.
Tam diğer geldiğimizde gel ama burada olma, tamam mı?
Anlamadım ki, ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmanızı isteyecektim.
Burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha, tamam mı?
Ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları.
Tamam.
Altta kim oturuyor? Bir de onlara gideyim. Algida falan mı var?
Evet.
Evet.
Çocuklar da var dediniz değil mi?
Evet.
Evet evet. Çocuklar olduğu için hep dondurma alıyorlar.
Tamam, o zaman oraya gidiyorum ben. Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün, kapıyı gösterin bana. Asansörle mi ineceğim oraya?
Dikkat ol kadın, yine Evet.
Bir kat mı? Bir kat aşağıda mı?
Evet.
Tamam. Kaç numaraydı?
yirmi dört.
Tamam, yirmi dört mü?
Evet.
yirmi dört numara mı? Tamam. yirmi dört numara mı dedi? yirmi dört numara dedi değil mi o? Bakayım. Aa, yirmi dört numara. Zile basalım. Aa, kapı açık değil. O zaman vuralım.
Ne oluyor orada?
Eyvah, burada kim oturuyor ya?
Abla hadi oyun oynayalım.
Tamam oynayalım. Hey sen de kimsin? Hey ne yapıyorsun? Bırak kardeşimi hey. Kardeşim gitti.
Hey kapatma beni. Bırak, ne yapıyorsun? Hey, sesimi duyan var mı? Nereden çıktı bu korsan ya?
Nisa'yı kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi? Kardeşimi kaçırdılar diyorum sana.
Ne yapayım?
Kardeşimi kaçırdılar diyorum. Bana yardım etmelisin.
Ne yapacağım ben şimdi burada ya?
Kim beni kaçırdı? O kimdi? Oo, iyi ki telefonumu yanıma almışım.
Bana yardım et Muzaffer. Telefonum çalıyor. Alo?
Abla.
Neredesin?
Şey, abla burası. Hey, telefonumu ver.
Korsan. Ah korsan, şimdi sen görürsün. Minecraft.
Hey, buraya bak.
Minecraft sen mi konuştun?
Evet, ben konuştum.
Nisa kaçırıldı, nerede?
Onu yalnızca dondurmacı Ruth bilir.
Dondurmacı Ruth nerede ya?
üç yüz metre ileride.
Karesin ama kafanda çalışıyormuş ha.
Al bu silaha, ihtiyacın olacak.
Vay! Nasıl çalışıyor bu? Wow! Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım.
Karnım acıktı ya. Aa, çadırın içinde de cips varmış. Yiyeyim de karnım doysun biraz.
Nerede bu Nisa? Aa, burada olabilir. Ne yapacağım ya? Of! Kapı açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo, ayıcık kardeş.
Adın ne senin? Sen nasıl düştün buraya? Sen de mi o korsan kaçırdı? Çok korkunç o değil mi?
Ver şunu, ver şunu ayıcık kardeş. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kartı okutalım. Aa, açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya, buz gibi dev gibi. Şimdi sen görürsün. Eriteceğim seni oğlum. İndireceğim seni. Aa! Bitireceğim seni. Kurtaracağım kardeşimi. İşte erittim seni. Vay, nasıl erimiş. Kardeşim hangi kapıda?
Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor.
Maymun mu? Aa, burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim, kurtaracağım seni, az kaldı. Açıldı.
Köpüğü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köpüğü bitmiş olamaz. Ya bir de oynuyor ya. Şimdi sen görürsün.
Bu ne yapıyor ya? Hadi gel, gel hadi, gel, gel, gelsene.
Ee, bunda su var mı? Aa, biraz var. Seni de eritelim hadi.
Hayır dur, suya alerjim var.
Islanıyorsun.
Yapma şunu, hayır.
Aa, eridi. Maymun nerede? Maymunun yerini söyle. Maymun neredesin? Maymun neredesin? Buralarda bir yerde olmalı. Aa, buldum. Maymun bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisan yerini söylemelisin. Lütfen, Nisa nerede?
Nisa korsan ülkesinde, dikkat et.
Tamam, anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Evet, sanırım büyücünün odası burası. Aa, bir tabanca. Hayır büyücü. Anladım, sana işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan?
Babayı, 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 kumbahayı, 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 hey, hey, hey.
Ne diyorsun lan sen? Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Ay sen de kimsin be?
Burada bir yerde korsanlar diyarı varmış. Nerede sen biliyor musun? Bu arada sen kimsin ya?
Hiç sorma, benim de kardeşimi kaçırdılar, onu arıyorum.
İyi de oraya böyle nerfle falan giremezsin ki. Bende kart var ama bende.
Kanka o kartı bana vermen lazım. Oraya girmem lazım.
Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil, şapkamın içinde.
E şapkandan çıkar da ver.
Tamam güzel kız, senin için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık.
Ne yapıyorsun lan?
Kart geliyor ve geldi. İşte bununla gireceksin oraya.
O ne lan?
E kart.
Sen elindekine bir baksana.
Bu ne lan?
Hadi kartı ver, kartı ver.
Fare içine girmiş.
Hadi çabuk çabuk.
Habala habala hop, dumbala dumbala hop, habala habala hop, dumbala dumbala hop. Vallahi kart yok.
Kafanda ya.
Kafamda mı?
Ver şunu ver.
Bedavadan verdik kartı.
Aa cadı sen kimsin?
Ben cadıyım, sen kimsin?
Şimdi seni yok edeceğim. Ee bu çalışmıyor. Heh.
Kahretsin, kaybettim.
Yaşasın, kazandım. Hadi gidelim. Aa, buldum seni kardeşim. Açıldı. Aa, korsan buradasın.
Abla buldun beni.
Nisa bekle, kurtaracağım seni.
Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum.
Şuna bak ya, gözü yok, gözlük takıyor.
Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana.
Doğru söylüyorsun. Seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Bak, burada ne var?
Vay anasını, sen de ne kirli çıkıymışsın be. Nereden buldun bu kadar parayı?
Vay abla paraya bak.
Al bu paraları ver kardeşime.
Abla ne yapıyorsun? Para verilir mi?
Al tabii kardeşin senin olsun, ver paraları. Vay. Paraya bak.
Nisa geldim, kurtaracağım seni. Hadi çık.
Çıktım. Abla beni kurtaracağını biliyordum.
Canım kardeşim.